Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan örgülerine ve bebek örgülerine uygulayabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Modelin beş ilmeğin katlarından oluşuyor. beş, on, on beş, yirmi şeklinde beş ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben yirmi yedi ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümün ikinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Böylece ilmeklerim sağ tarafı yatmış oldu. Bir ilmek artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve diğer iki ilmeği geliş yönünde düz örerek topluyorum. Bu şekilde V şeklinde açılan bir ajur elde ediyoruz. Devamındaki bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi ters olarak ördüm. Hemen iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bir tane ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum. İki ilmeği geliş yönünde düz örerek topluyorum. Devamındaki beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. beş ilmeğe ajurlu modeli uygularken sonraki beş ilmeği ters olarak örüyoruz. Hemen iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek birlikte topluyorum bu iki ilmeğimi. Bir tane ilmek artırıyorum. Aradaki bir tane ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek artırdım. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topladım. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burası örgümün üçüncü sırası. Bu sırada ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak örmem gerekiyor. Bunun için ajurlu bölümdeki beş ilmeği ters olarak örüyorum. Sonraki beş ilmeği düz olarak örüyorum. İlmeklerde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Her ilmeği olduğu gibi aynen örerek sıra boyunca devam ediyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Burası dördüncü sıra. Başlangıç ilmeğini örmeden aldım. Bu taraf açılan modeli uygulamıyorum. Bu yüzden bir, iki, üç, dört ilmeğimi kenar ilmeğinden sonra düz olarak ördüm. Burası kesme işlemi yaptığım yer. Bir tane ilmek artırıyorum. İki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Devamındaki bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada şimdi tekrar iki ilmeğin yönünü çevirmem lazım. Ve tersten girerek bu iki ilmeği beraber topluyorum. Böylece ilmeklerimi sağ tarafa doğru şekil aldırıyorum. Bir ilmek artırdım. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir ilmek artırdım ve iki ilmeği düz örerek topluyorum. Arada üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek birlikte topluyorum bu iki ilmeğimi. Devamında bir ilmek artırıyorum. Ortadaki oluşan üç ilmeğimi düz ördükten sonra bir ilmek art pardon bu bölümü de uygulamak istemiyorum. Ama dilerseniz uygulayabilirsiniz. Bir ilmek artırıp iki ilmeği keserek uygulayabilirsiniz. Tam kenar kısmı olduğu için ben çok uygulamak istemedim ama bu uygulanabilir. Tekrar örgümün arka tarafındayım ve beşinci sıradayım. Sıra boyunca ilmeklerimi aynen örüyorum. Ajurlu bölümdeki beş ilmeği ters örüyorum. Pardon, altı ilmeği şu anda kaç oldu? iki, iki, dört, altı, yedi ilmeği ters olarak örüyorum. Aradaki üç tane kalan ilmeğimi düz. Yani herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi ters olanı ters, düz olanı düz olarak sıra boyunca örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümün altıncı sırası. Şimdi bu iki kenar açılan ajurları iki sıra olduğu zaman bu sırada tüm ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Herhangi bir model uygulamıyorum ve sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Biraz hızlı örüyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum. Tüm ilmeklerimi sıra boyunca düz örerek devam ediyorum. Şimdi örgümün arka sırasındayım. Burası modelimin yedinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burayı da hızlı geçiyorum. Çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Burası örgümün sekizinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki bir tane ilmeği düz olarak ördüm. Burada V şeklinde ajura, açılan ajurumuz var. Tam ortasındaki ilmeği başındaki ve sonundaki ilmekle toplamamız lazım. Öncesinde bir ilmek artırıyorum. İkinci ilmeğimi örgümün başına geçiriyorum ve üç ilmeği düz örerek topluyorum. Bu şekilde ortadaki ilmeği başa aldığımız zaman üçgen şeklinde bir kapanış elde etmiş oluyoruz. Bir tane ilmek artırdım. Aradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmeği düz olarak ördüm. Bir ilmek artırdım. İkinci ilmeği tekrar örgümün başına alıyorum ve üç ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Sonrasında bir tane ilmek artırıyorum ve aradaki yedi tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Artırmadan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir ilmek artırdım. İkinci ilmeği örgümün başına alıyorum ve üç ilmek olarak bu ilmekleri topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi burada ilk modelimiz bitti. Bundan sonrasında modeli kaydırmamız gerekiyor. Hemen örgümün arka sırasındayım ve sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Biraz hızlıca geçiyorum bu kısmı. Sıra boyunca hepsini ters örerek devam ediyorum. Şimdi ön yüze geçince modeli kaydırmamız lazım. Ajurlu olan bölüme ters olan bölümü uygulamamız lazım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki beş ilmeğimi ters olarak örüyorum. dört ve beş. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Bir ilmek artırıp aradaki bir tane ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve sonraki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Sonrasındaki beş ilmeği ters olarak örüyorum. Bu şekilde modelimizi kaydırmış oluyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. İki ilmeği düz örerek topluyorum. Sonraki beş ilmeğimi ters örerek sıramı tamamlıyorum.
Örgümün arka tarafındayım. Örgünün arka tarafında düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters şeklinde oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Örgümün tekrar ön tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters ilmeklerimi örerek devam ediyorum. beş tane olan ters ilmeğimin dört tanesini kenar ilmeğinden sonra ters olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum ve tersten girerek birlikte topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Aradaki oluşan üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar bir tane ilmek artırdım ve sonraki iki ilmeği düz örerek topladım. Aradaki üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve iki ilmeğin yönünü tekrar çevirerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Bu şekilde sağ tarafa doğru yatırıyoruz ilmeklerimizi. Bir tane ilmek artırdım. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar bir ilmek artırıyorum ve sonraki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Burası örgümün bitiş kısmı olduğu için kalan ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi tekrar aynen oldukları gibi örmeye devam ediyorum. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ise ters örerek örgümü sıra boyunca örmeye devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Artırma sırası iki sıra olduktan sonra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Herhangi bir model uygulamıyorum. Sadece sıra boyunca tüm ilmeklerimin hepsini düz olarak örmeye devam ediyorum. Böylece bir arada bir boşluğumuz var. Biraz hızlıca geçmek istiyorum ve tüm ilmeklerimi sıra boyunca bu şekilde düz olarak örüyorum. İlmeklerimin hepsini düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Bu defa ilmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Bu kısımları hızlı geçiyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum. Sadece sıra boyunca ilmeklerimi ters örüyorum. Bu bölümlerde tek tek ilmekleri göstererek örecek olursam video saatler sürecek. O yüzden gereksiz bölümlerde hızlı geçmeyi tercih ediyorum.
Arka sırada tüm ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Burası örgümün son sırası. Başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Kenar ilmeğiyle birlikte iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Burası ajurlu bölümün tam ortasındaki kalan ilmek. Bu ilmeği başındaki ve sonundaki ilmekle toplamam lazım. Önce bir ilmek artırıyorum. Bu ikinci ilmeği örgünün başına alarak yer değiştiriyorum. Ve üç ilmek olarak bunları düz örerek topluyorum. Bu şekilde üçgen şeklinde bir çatı şeklinde kapanış şekli elde etmiş oluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki modelin bitiş kısmına geldim. Önce bir ilmek artırdım. İkinci ilmeği tekrar örgümün başına alıyorum ve üç ilmek olarak bunları topluyorum. Bir tane ilmek artırıyorum ve kalan ilmeklerimi düz örerek sıramı tamamlamış oluyorum. Bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlamamız gerekiyor. Tüm ilmekleri arka sırada ters örerek geliyoruz ve ön sırada ters olan bölümün üzerine ajurlu bölümü, ajurlu bölümün üzerine ise ters olan bölümü uygulayarak modelimizi kaydırmış oluyoruz. Modelimiz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Hem bayan yeleklerinde hem de bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Dediğim gibi her defasında modelimizi kaydırarak uyguluyoruz. Ben üç numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.